Araştırır. Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Şeytanın katması, kalplerinde hastalık olanlara ve kalpleri katılaşanlara Allah'ın bir sınama yapması içindir. Gerçekten kendilerine yazık edenler, derin bir ayrılık içinde bulunmaktadırlar. Bir de kendilerine ilim verilmiş olanların, o Kur'an'ın Rabbinden gelen bir gerçek olduğunu bilmeleri, ona inanmaları ve böylece kalplerinin ona saygıyla bağlanması içindir. Gerçekten Allah, inananları doğru yola ulaştırandır. İnkar edenlerse, kıyamet saati kendilerine ansızın gelinceye ya da o kısır günün azabı gelip çatıncaya kadar Kur'an hakkında kuşku duymaya devam edeceklerdir. İşte o gün hükümranlık Allah'a aittir. O aralarında hükmünü verecektir. İnananlar ve iyi işler yapanlar nimet cennetlerinde olacaklardır. İnkar edenler ve ayetlerimizi yalanlayanlar içinse alçaltıcı bir azap vardır.